elli sekiz kişi V ikiye veriyor, elli yedi kişi V üçe veriyor mesela. Ne kadar mantıksız değil mi? O zaman elli yedi kişi oynamayacak amına koyayım. Nasıl mantık?
Evet.
Ben D C yedim.
Mantık olarak böyle, yalan söyleme. Dorukhan dene.
Ben geriyim biraz.
Stun yedim. İniyorum aşağı.
Kanka ikimizi de arkadaş yaptılar da ben Nick'e vurdum biraz, Nick Love.
Yediğim yeri görüyor musun? Slash attım bir tanesi. Gelmiş oğlum diye ki ölme Anıl.
Kritik vurdu ki her şeyi.
İnmeyecek o, bas.
Slappy bir çizik. Öldü.
Yukarıdan mı alak?
Restleyeyim mi? Restleyeyim mi?
Aa yukarıdan. Reste hadi reste.
Restleyeyim oğlum. ikiye bir rest. ikiye birsiniz.
Çatıda adam amına koyayım.
Bana geldi sıfır S P. Alışmam gerekiyor benim.
Top aşağıda yukarıda kaldık.
Lan o.
Tamam düşürdüm, çıkamaz.
Düştü mü?
Düştü düştü tünelde.
Düştü düştü.
<clears throat> Mid top.
Doğdum.
Sizi bekleyip şey yapacağım.
Doğdum ben. Kestim Slappy'yi.
Restleyeceğim.
Res.
S P'm yokmuş. Tünelden devam.
Sıkıntı yok, yanındayım.
Ben gel bakıyorum buraya gel.
Öldü Deus. İlerlesene. Bana güven. Helal.
Sana güvenmeyenin amına koyayım, o ayrı konu da.
<laughs> Master'ım ne yapsam? Bence C S deneyip her türlü C S dener ya bu.
Kayar bence.
Kayayım mı ne yapayım?
Kay.
Çıkarsam kayacağım. Keşke C S deneseymişim. Kay üstümdeler.
Takla iki çizik. Teus da çizik aşağı gel. İki kişi iki çizik. Arkandaki de çizik Dorukhan.
Aşağı gittim bir tık da.
Kes onu. Direkt koşmasın da.
Koşamaz koşamaz.
Koştu. İki kere çizdim topu. Biraz
Diğeri
Vuramadım ki, doş atıp slash atacaktım da slash atamadım.
cover vurmasa kesiyordum topu.
Duvara çarpmadı vursam. <clears throat> Kritik sallayacaktım da.
Musa dene ya.
C CS deneyecek, ben denerim.
Deme deneme.
Kestim bunu, restlerseniz T D.
Restleyemeyiz.
Top bir lan. Tamam, ben base'lerine gidiyorum.
Benle Anıl V birsin.
Deus iki çizik. Deus bir çizik. Önünde Dorukhan bir çizik.
Ana garanti.
Tamam Deus bir hala.
Ben birisine vurdum hiç hatırlamıyorum bile ya. Nasıl buna gidiyor oğlum ya?
Oğlum.
Oğlum orayı niye kırdın?
Yanlışlıkla. Üstünde. Devam etsene. Tam bir aşağıya düştü.
Devam et ona.
Bak bir o alın topu, nick almasın. Arkadan geliyor Musa. Aşağı çek, aşağı çek. Yeriz yoksa. Kan aşağıya
Ha Slash'la
Tam, tam bir cover.
dedim daha iyi.
kıracaktım da.
Sana gelmiş olabilir.
Slash'la kıracaktım köprüyü düşecektim de.
Devam et. Kanka stunladığımızda geride kalan adam topu stun at.
Direkt iki kişi P S var.
P S'yi boş ver. Ben direkt cover'a giderim. Air atarım direkt.
<coughs>
Rahat oynatırım yani bize.
Jumpstart yürüyorum. C S denesene sen ya da sokarım ben kayarsa.
Kritik yedi.
Birini mid low yaptım.
Bana yardım.
Bir takva bir takva bir takva bir. Aşağı atla.
Musa aşağı atla, aşağı atla. Tamam.
Kötü yer.
Ben de birine jump... Yo yo restten
Çatıya gidiyorum.
Yo.
alacaklar Dorukhan.
Çatıya gidiyorum.
Base'e gelecekler ki base'e gelecekler.
Ben stun denerim ilk baş.
Atla ki.
Resteyim ben hızlı, birisi benimle gelsin. Rest'ten mi alacağız direkt?
Evet evet. İki kere çizdim. Garanti oynuyorum.
Öldü biri öldü biri.
Bana gelecek biri.
Gel.
Kestim kestim. Nick'i bir, Nick'i bir daha kestim ben. Tamam iki çizik o da.
Deneyeyim mi?
Kayar bu ha. Bu ka- kayar kayar.
Dene.
Toplu.
Mid low top.
Gidiyor top.
Kestim. Resteyim, resteyim.
Kesti beni. Anladı zırhı. Dene Musa.
V bir zaten de. Aşağı atla aşağı at.
Atlayamadım. Helal.
Nick de mid, Taqwa da mid. Tamam iki- Nick de mid, Taqwa da mid.
Kestim birini.
Rest, rest.
Deus bir ha.
Ben de iki üç çizeyim. Sana geldim Musa Nick. sıfır S P'yim ya. Of.
Aşağı gittim ki. Oğlum Taqwa da arkama gelmiş. Keşke söyleyeydin onu.
Kutudan çıkıyor.
E, helal.
Çıkartma da.
Çıkarttı.
Nick rest'i.
Anıl doğacağım biraz dayanırsan. Çok geç doğdun ama. Seker oradan.
Yapacağı bir şey yok. Sen direkt kanka ikimiz ben ya da sen yarıysan falan direkt aşağı in ya.
Kanka zaten aşağı gittim ki ben. <clears throat>
Aşağı gittin de adam her türlü restledi işte. Senin yanında yan yana oynamamız lazım. Hiç vuramadım. Helal Anıl. Helalsiniz. Güzel sürdün Anıl.
Ayıp ediyorum baba.
C S deneyecek her türlü.
Top bir.
Top bir evet.
Ah!
Kanka ikimizi de kesti de zaten o da mid low herhalde.
K üç soksak ölürdük. İkimizden biri ölmese. T D'ydi.
Beklesene kanka biz onu kes.
Her türlü T D'ydi de.
Orada rev yeme de.
Stun yedim. İki kişi gelecekler ve ikisiniz. Atak yapacaklar büyük ihtimalle bu arada.
Kestim birini. Anıl dayan lan biraz. Kay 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 kay. Kaysan var ya.
Kanka yemem ki. Kaysam da çizik
Hava
Oğlum.
attım zaten de.
havada P S kayabilirdin de.
Kaysan standardım.
Direkt stun denedim neden gelir diye gelmedi.
Bedava oldu da sıkıntı yok. Deniyorum.
Alacağım alacağım. Kanka aşağı doğru git de sen.
Tam bir o. Abi öyle amına koyayım ya.
Ölmeyin orada geliyorum.
Bunda.
Bana gelecek direkt.
İlerle Master Kick açacağım.
Bana gelecek direkt. Biliyorum amına koyayım.
Sen de.
Bilsem ilerlemezdim. Resetmeyin. Rese git.
S P'si çok yok yani, bir daha sekemez de yapacağım bir şey yok.
E değil.
Çok hızlı gitti yani, ben sanırım ya duvardan sek.
O adam nasıl geldi ya?
Kanka duvardan sekti ya, sanırım işlemedi adama. Kayacak bu herhalde büyük ihtimal. Topa jump slash attım. Aşağı atla Musa alır.
Musa sende bu. Yapacak bir şey yok ki.
İki saniyem var lan Musa da.
Ha yok, C P'm de sıfır ki. C P'm olsa tutardım da.
Senin yapacağın bir şey yok zaten de.
O atak T'de olmalıydı da.
Adam full S P'ymiş bir de.
Ben bilerek hit bile yemedim T'de olsun diye ya. Neyse.
Adam mal diye atamadık kanka. Duvardan sekmemesi gerekiyor amına koyayım.
Musa Master sensin, sen direkt C S'de ne istiyorsan. <clears throat>
Hangi map'te kaldı ki? Ziggurat kaldı bir de.
Atarız ki oğlum bir de. <laughs> V üç atmadık sonuçta.
Bir daha döneriz ya.
Koşarak dene kanka da C S ile.
Musa ilerle. Arkanda biri.
Deus'u aldım, birazcık bekle, birazcık bekle. Bir o da, o da bir. Bu C S deniyor kanka.
Musa sen top sendeyken ben seni kaçırmaya çalışacağım kanka her türlü. Sen ben beni dinleme, full beni dinle sen.
Siz cover'ları bana salın ya.
C S denerim. Deneyemedim.
Ama teksin.
Öldü res res.
Arka, arkamı tut, arkamı tut.
Hayır hayır devam. A- arkanızda arkanızda arkanızda.
Geldi kanka. Stun denedim de. Attım hemen.
Helal alın. İyi kesin teke tekte.
Son anda zıpladım mı?
Var ya gelememiştim ben sana.
Aynen, direkt sağ tık. Jump slash gireceğim ben. Sola doğru al C S ile. Sol dedim de.
Bende bende bende.
Aşağı git.
Bana vurdular.
Tamam Nick, bir iki çizik takla mid.
Ya yanımdaymış.
Takla mid Nick. Rest'ten alacaklar herhalde Musa. Rest'e git direkt. Nick mid, Nick low, takla mid.
Helal. Kaçırma tünelden. Hiçbir yerden kaçırmayın kanka.
My bad de. Anıl helal sok istersen.
Ta
Amına koyayım var ya.
Nasıl kırıldı lan o?
Sana geliyor Dorukhan.
Çatıda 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 adam.
D C diyor. Yo.
Tamam diyecek.
Kim D C oğlum?
Club ile kanka. Yani adam akıllı bir maç oynayamayacağız amına koyayım.
Tam bir bir o zaman. Biz atak yapıyorduk aslında. Kaç T P'lerimiz?
Sen fulldün, ben de fulldüm.
Ya vurdu ama amına koyayım.
At ya. Master yine bize gelecek. <clears throat> Oğlum bir de D C'se niye gelip hit atıyor? Mal mı amına koyayım?
Ya ben sikeceğim amına koyayım ya. Biz atak yapıyorduk ha. Yani tuttuyduk hedefi falan.
Şu gelsin de bir P S sallayayım.
Atmaz mı? O kadar mal değildir.
O kadar I Q'su vardır amına koyayım.
Bana verdi tamam.
Dorukhan Master C S L alabiliyor musun sen?
Faillemezsem alırım da C S L alırsam dagger yeme ihtimalim daha çok yüksek oluyor ama.
Tamam P S L al, nereye doğru alacağını söyle de bana, ona göre söyleyeyim.
Alamadım Musa.
Musa ben de Musa koşarak dene, hiçbir şey yapma.
Soktum orada. Anıl.
P S kanka arkandan yedim ki ben de.
Neyse.
Dorukhan da low ki. Helal. Bir tane daha flash atabilsen.
Yok slash astım. Ya failledim. Master'ken failliyorum ya.
Sorun yok ya, yedi yedi daha.
V S deneyecek bu.
Kayayım istiyorsanız. Niki low.
Top bir.
Takviye de iki soktum. ikiye birsiniz yani takve arkanızdan gelecek.
T P'm sıfır ha.
iki saniyem var, dikkat.
Kanka size patates verdim bildiğin. Nick geldi. Yukarıda bekliyor.
Oğlum nasıl öldüm amına?
Kanka stun'la bıraktım.
Amına koyayım ya.
Orada nasıl stun atamadınız topun üstüne?
Kanka öyle dedi. Ben Musa açıkta direkt takvaya gittim de Musa da atmadı yukarıdan.
Kanka ben yukarıda yukarıda stun attım amına koyayım. Biri kutusunu kırdı, aşağı düştü, stun'ım işlemedi.
Al sen sola doğru falan ya da sağa.
Gel Anıl gel.
Al gel. Beni kesti ki direkt. Dene, dene V bir'de ne yapacak bir şey yok.
Geliyorum geliyorum.
Attı ya.
Oğlum mesela nasıl ben kayıyorum mesela, adam nasıl gelebiliyor öyle?
Helal.
Ya şaka mı amına koyayım? Stun'a mı öldü ya?
Kanka doğamadık.
Aman okuyayım, jump atım direkt üçlediler ki. Beni doğdursunuz, beş saniyem var. Helal.
Top bir.
O da bir lan. Nick de bir.
Resmi.
Res'e gidiyorum dur.
Kanka alın orada.
Bir slash ölür Anıl. Helalsin.
Sen helalsin ya. Kanka ben size pozisyon yaratırım def yaparken falan. Mesela bak topa stun attım, dagger falan soktum. Ben tamamlarım yani.
Topu midledim.
Top öldü. Adam gidiyor alacak.
O da mid low, mid low o.
yüz doksan ölür ona. Top bir. İlerlerse sıkıntı.
Kes onu sen.
Tam birim ama bırakayım tam.
Deus tünelde, Deus tünelde. Tünele jump attı ama ne yapıyor oğlum bu?
Git camı kır.
Nick orada.
Tamam gel git gitme o zaman. Bana gelecek biri. Yo.
Musa demeçlesene onları.
Şimdi ben geçtim ki adamı. Ben boku yedim.
Fuller mi?
Bir, bir, bir E P'yim. sıfır C P'yim.
Hepsi full. Stun inmen lazım. Yok kanka hepsi full.
Yapacağım bir şey yok ki. Diğeri de C S spamlıyor. Bir de tünele çektim de siz hızlı ölün diye.
Ben öldüm doğdum da kanka hepsi full, bir şey yapamayız ki.
Musa alsana C S ile. Musa sen ne geliyorsun?
Öyle.
Avantaj onlarda da bu kayacak kanka bak.
Tamam ben o zaman siz demeye çatın, ben ne yapsam ki ya. Ben geri kalırım kanka.
Ben jumpslash geç atacağım ama jumpslash'a kafalarına vuracağım ikisini.
Oynayacağım bir şekilde.
Sokamadım.
Top bir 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 bir.
Top bir. Tam bir top. Aş.
Nick de mid. Musa res var mı?
Yok kanka. Öldüm hatta amına koyayım.
Ölmeye de onu.
Adamda oğlum adamda. Yani ilerleme olsa ne yapacağız bilmiyorum. Anıl'la bir ama. İlerleme ya da ilerleme ilerleme ilerleme.
Takla bir arkanda Dorukan. Takla bir arkanda Dorukan.
Bizim ölmemiz lazım ya yani.
Damage atın da oğlum.
Anıl sen ilerlemen lazım oğlum, kesmeyecekler.
Tamam bekle. Musa geri kal, ben damage atacağım.
Ben Musa'nın yanındayım.
Geliyor arkamda.
Tamam ben hızlı öldüm bak, ölme Musa sakın. Tamam o da bir.
Tamam tamam güzel güzel.
Ha, tam taklayı. O çatıda falandır ha.
Az S P geliyor. Gelmedi.
Anlasaydın. Top bir ha.
Bir top top bir.
Köprüyü kır lan.
Tam düştü düştü.
Düşürdüm. Geç rese geç rese geç.
Res. Dorukhan sende top saldım.
En hızlı şekilde res diyorum ha. Çok zor olursa
Düştüm.
Ne yaptın?
diyeceğim ya aşağı mı?
En aşağıdayım.
Damage atacağız ki.
Nefes. Mik mik. Lov hatta.
İlerliyorum.
Tren.
Doğacak Musa. Anıl ne, ne alemde?
Hayır hayır benim canım yok canım yok.
Ne yapacağız ki abi?
Tamam Deus'u lowladım gel. Musa da gelsin.
Tagva önümde, Tagva önümde. Gel Musa şunu kesek.
Tamam Nick'i de mid yaptım neredeyse. Dorukhan dikkat edin ha, çizip gitmesinler. Musa git siksene oraya sen. Aşağı atlayacağız herhalde.
C S jump indim. Tamam tamam restek alalım.
Oğlum nasıl yok?
Tam bir top.
Top bir. Top tam bir. Arkanda.
Tamam aşağı düştü o mid.
Abi Musa sen full topa fokus atman lazım.
Aşağı girdim kanka, koşup atmasınlardı. Damage'leyin siz.
Yok kanka sikti beni, hiçbir şey yapamadım. üç yedi nick'te.
Kesik mik.
Resten alacaklar. Ananı sikeyim.
Sıkıntı yok oğlum.
Sakin lan, doğacağım ben.
Ben ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Doğacağız doğacağız. Ben de doğacağım. Doğduk biz de. Tuttum.
Tamam çok güzel, çok güzel.
Bas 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 direkt basın ona. Res'e yakın oynuyorum. Res.
Res mi?
Kestim. Rest. Kutu yok Dorukhan bir tık. Çıkarsın her türlü.
Musa git önden bas Nick'i.
Helal size. Helal olsun size. Güzel def yaptık ya, güzel.
Aynen oğlum götü götünden aldık da çok şahane. Biz kötü durumdaydık, adamlar yenemedi amına koyayım.